Bilimin bugünkü noktaya gelmesi belki de en çok aykırı bilim insanları sayesinde oldu. Elde edilenlerle yetinmeyen, araştırmaya doymayan bu aykırı bilim insanları daima ezber bozdu ve aslında bizim bugünümüzü de etkiledi. Ancak bunu yaparken zarar gören birileri de oldu. İşte bu hikayede başarısızlıkla sonuçlanan bir deney uğruna kaybolmuş bir hayat var. Tarihin en uzun süren cinsiyet değiştirme deneyi ve bu deneyin mağduru David'in hikayesi. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz altmış beşte Kanada'da dünyaya gelen David, daha altı aylık bir bebekken fimoz ismi verilen bir hastalığın teşhisi kondu. David ve ikizi Brian'la birlikte aynı hastalıktan müzdaripti. altı aylık olan bu ikiz bebekler idrar yaparken oluşan bir sıkıntıdan dolayı riskli hastalığa yakalandılar. Doktorlar kısa bir süre sonra risk oluşturabilecek bu hastalığa karşı David ile ikizini sünnet etmeye karar verdiler. Tıbbi olarak çok nadir uygulanan sünnet için doktorların başvurduğu yöntem alışık olduğumuzun aksine kesim yöntemi değil, yakma tipi sünnetti. Ne yazık ki işler beklendiği gibi gitmedi ve iyileşmek için girdiği ameliyatta David penisinin tamamı yandı. Ameliyat sırasında penisinin tamamını kaybeden David'in ilerleyen yıllarda yaşaması muhtemel sorunlardan endişelenen ailesi onu çok ünlü olan bir hastaneye götürdüler. Johns Hopkins Hastanesi neredeyse dünyanın en ünlü tıp okuluydu. Aynı şekilde cinsiyet kimliği konusunda gerçekleştirdiği çalışmalarla ünlü Doktor Joe Money de alanında bir numaraydı. Cinsel gelişim konusunda uzman Doktor Money, aileye zarar gören penisi onarmaktan daha kolay olan bir yöntemi olduğunu ve David'in cinsiyetini değiştirmeyi önerdi. Doktor Money'in savunduğu nötral cinsiyet teorisi ise bugün büyük ölçüde reddedilmektedir. Cinsiyet çocukların küçükken çevreden öğrendikleri bir şeydir. Dolayısıyla da davranışsal müdahalelerle küçük yaşta cinsiyetini değiştirmek mümkündü. Ayrıca hasar gören penisi onarmaktan daha kolay olan şey yeni bir vajina yapmaktı. David'in ailesi Doktor Money tarafından bu korkunç fikre ikna edildi ve David'in yeni hayatı yirmi iki aylıkken testislerin alınmasıyla başladı. Aile sıkı bir eğitime alındı. Çünkü David bir dişi gibi büyütülecekti ve yeni ismi de Brenda olacaktı. Doktor Money, David'e gerekli tüm psikolojik desteği vereceğini garanti etmekteydi. Süreci yakından takip ederek belirli dönemlerde David'le görüşecek ve onun çeşitli deneylere tabi tutacaktı. David'in bir dişiye dönüştürülme eğitimi tam on yıl sürdü. on yıl boyunca da Doktor Money onunla yakından ilgilendi. David'in ikiz kardeşi Brian da bu deney için kontrol grubu oluşturuyordu. Çünkü onun sayesinde yapılan hatalar daha rahat tespit edilmekteydi.
Bu kadar uzun süreli yapılan ilk cinsiyet değişimi deneyine alet edilen David, on yıl boyunca çok rahatsız edici eğitimlere maruz kaldı. Örneğin David'in cinselliği bir dişi gibi tanıması ve bunu anlamlandırması için küçük yaşlarda kadınların seks pozisyonlarını öğretilmesi gerekiyordu. Bu yüzden araştırmacılar bunu yaparken kötü bir niyet beslemeseler bile ona zorla cinsel pozisyonlara sokuyor ya da uzun süre çıplak bırakarak cinsel organını keşfetmesini istiyorlardı. Doktor Money deneyin başarılı bir şekilde devam ettiğini düşünmekteydi. Çünkü aile David'in evdeki davranışların normal olduğunu ileri sürmekteydi. Ancak kısa bir süre sonra gerçek ortaya çıktı. David'in ailesi kendilerini ikna etmek için David'in sağlığı konusunda doktorlara yalan söylüyordu. David iyi olduğunu ya da kendini bir dişi gibi hissettiği falan da yoktu. Bu korkunç deney Doktor Money'in David'e bir vajina yapabileceğini söylemesi üzerine sona erdi. Bu fikir aileyi korkutmuştu. Bu yüzden de buna bir son vermek istediler. David yirmi iki aylık olduğu zamandan ergenliğe kadar karnına açılan bir delikten işemek zorunda kaldı. Doktorlar ona dışarıdan verdikleri östrojenle göğüslerinin çıkmasını sağladılar ve daha nicelerini yaptılar. Daha sonra David büyümeye ve kendini anlamaya, ailesinden uzaklaşmaya başladı. Artık kardeşinin de psikolojisi iyi değildi. David'in on üç yaşındayken ailesine eğer onu bir daha doktora götürürlerse kendini öldüreceğini söyleyecek kadar psikolojisi bozulmuştu. İki sene sonra ailesi ona tüm gerçekleri anlattı. Gerçekler David'i çılgına dönüştürmüştü ve o an itibariyle artık dişi kimliğini bırakıp tamamen David olacaktı. otuz yedi yaşında bir yetişkin olduğunda gerçek kimliğini yaşayabilmek adına göğüslerini aldırdı. Kendisine testosteron enjekte ettirdi ve kendisine bir penis yaptırmaya çalıştı. Tüm bu çabaların ardından yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksanda da evlendi. Mahvolan sadece David'in hayatı değildi. İkizi Brian da bu süreçte ardından şizofreni oldu ve aşırı dozda antidepresan kullanımına bağlı olarak iki bin iki yılında hayatını kaybetti. David ise kendisine dayatılan bu korkunç deneyin ruhunda ve bedeninde yarattığı hasar yüzünden beş Mayıs iki bin dörtte kendisini kafasından vurarak intihar etti. Daha otuz sekiz yaşındaydı. Psikolojisini düzeltmek için çok uğraştı ama hiçbir şey onu hayata bağlamaya yetmedi. O da kendi elleriyle kendi yaşamına son verdi. Deneyin sorumlusu Doktor Money bu başarısızlığın üstünü kapatmak istedi ama deneyden yirmi yıl sonra kendi ekibinden başka bir doktor gerçekleri kaleme aldı. Doktor John yirmi yılın ardından bu başarısız deneyin gerçeklerini kaleme alan bir yazı yayınladı. David onca çabaya rağmen kendisini asla bir kadın gibi hissetmemiş, en güzel çağlarında ise çevresi tarafından dışlanmıştı. Ve bugün bu korkunç araştırma cinsel eğilimin doğuştan geldiğini ve değiştirilmesinin olanaksız olduğuna delil sayılabilecek bir niteliktedir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.